Ne yazık ki hepimizin başının ağrıdığı gibi böyle bir 15 Temmuz sıkıntısı çekti ülkemiz. Ama inşallah bundan sonra böyle bir sıkıntıya uğramamamız için birlik beraberlik içerisinde esnaf teşkilatı olarak, bütün vatandaşlar olarak beklediğim bir duygudur. Ben doğrusunu söylerseniz inşallah böyle bir acıyı, böyle bir kederi Türkiye'mize yaşatılmaz ve naletlemek istiyorum. Bugün burada toplanmamızın sebebi odamızın binası ile ilgili bir bilgi verme amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Hepinize hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Mülkiyeti odamıza ait kayıtlı Beyazıt Paşa Mahallesi Mehmet Varinli Caddesi'nde 781 ada ve 52 parselde bulunan taşınmaz binanın eskimesi, ekonomik ömrünün dolması ve kiraya verilmemesi, metruk bina durumuna düşmesinden dolayı ve yanımızda bulunan binaların yenilmesinden ötürü yıkılarak yeni bina yapılması için odamızın 13.01.2018 tarihinde yapılan Onağıl Genel Kurulu'nda anlaşma usulüyle kat karşılığı yeni bina yapılması için Amasya'mızda çalışan inşaat firmalardan alınan teklifler değerlendirerek odamızın menfaatine uygun teklifi yapan Ay Yıldız Turizm İnşaat, Tarım Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile sözleşme imzalanmıştır. Yapılan sözleşmeye göre bodrum hariç 6 kat yapılacağı, bodrum kat giriş yani 1. kat, 2. kat ve 3. kat odamıza ait olacağını, bodrum dahil ve üstünden de 3 katta müteahhite verileceği bu şekilde anlaşarak imza altına almışızdır. İnşaat izni ruhsatı alındıktan sonra bir yıl içerisinde anahtar teslimi yapılması şeklinde anlaşma yapılmıştır. Şimdi ise binamızın hemen hemen kaba inşaatı bitmiştir. Müteahhit firmaya bir taksit peşin, iki taksit boya aşamasında, üçüncü taksit anahtar teslimatında ödemek üzere toplamda 165.000 TL ödenerek bodrum kat, bir kat, iki kat az önce bahsettiğim gibi yani bodrum dahil 3 kat bize, 3 katta müteahhite tahsis edilmiştir. Bu bir yıl zarfında bize geri dönüşecek. O şekilde anlaşmamızı yaptık. Odamıza ve Amasya esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım, oda üyelerimiz yeni bina kazandırdık. Arkamızda bir eser bırakmanın mutluluğunu yaşamaktayız. Burada emeği geçen yönetim kurulu arkadaşlarıma, oda başkanlarıma ve bugüne kadar inşaat aşamasında hiçbir aksaklık yaşanmadan inşaatı devam ettiren Ay Yıldız İnşaat Yetkilisi Ali Yıldızlı Beyefendi'ye ve ekibine siz yazılarınızda adaletli, doğru haberinizi halka yansıtan çok değerli basında görevli arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Evet.
Başkanım ne zaman başlayacak inşaat, ne zaman bitecek?
Mehmet Varyan Caddesi. İnşaatımız başladı. Şu anda da ben orada herhalde atladım onu. Karkası bitti ve burada da zaten belli.
Evet. Bitme süresi ne zaman?
Ne zaman teslim alacağız?
Evet. Efendim?
%70-80'lerde 70.
Ne zaman bitecek?
Ne zaman bitecek? Bir yıl sonra 12. ayda biz teslim etmesi gerekiyor bize bunu.
Tamam.
Sözleşmemiz aşamasında bu şekilde.
2021'de orada olacağız.
Ama sanmıyorum o gün gelmeden firma gayet güzel, sağ olsunlar, var olsunlar. Gayet hızlı bir şekilde inşaatımız devam etmektedir. O yönlü bir sıkıntımız yok. Müteahhit olan hiçbir sıkıntımız yok. Arkadaşlar bir de bu bina bina dedik. Hep biliyorsunuz bu mevcut olan binada nereden geldi, nasıl geldi belki bilginiz dahilinde değil. Ben ona da bir açıklık getireyim. Sağ olsun Hatay Başkan'ın birlik başkanlığı yaptığı dönemlerde TESK Yönetim Kurulu'na girdi. Orada da sevilmesinden dolayı o zaman Derviş Günday'dı TESK Genel Başkanımız. Sağ olsunlar bu binaya arkadaşımızın fedakarlığıyla Amasya'mız esnafına kazandırdı. Huzurlarınızda da çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, emeklerine sağlık diyorum. Bir de bu da bizim için çok önemli. Gurur kaynağımız, değerli başkanlarım, kıymetli basın mensupları. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Türk şoförü en asıl duygunun insanıdır. İşte bu söylemde olduğu oda üyelerimizden Elma Taksi Yazıhanesi'nde İsmail Caner Küçük kardeşimiz de mesleki ve ahlaki bir davranış göstererek asıl bir davranış yapmıştır. Odamızın üyesi İsmail Caner Küçük kardeşimiz 24.06.2020 tarihinde mesleğini icra ettiği esnada motosikleti seyir halinde giderken önünde giden düşen çek sayısını emniyet güçlerine teslim ederek çekin sahibine ulaşması sağlanmıştır. Tüm meslektaşlarıma örnek olacak bu davranıştan dolayı kendilerine takdir ve teşekkürlerimi ifade olarak kendisine plaket takdim etmek isterim.